Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Pinoo Robotics'ten Rıdvan Canbaz Beyefendi var. Kendisiyle yapay zeka ve robotik kodlama üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Öncelikle kendisini tanımak istiyoruz. Buyurun Rıdvan Bey, sizi tanıyalım.
Merhaba hocam, çok teşekkür ederim. Pinoo Robotics'in kurucusuyum. Amacımız çocuklar ve gençler için kodlama, robotik, STEM ve maker eğitim setleri üretip onları gerçek dünyayla mümkün olduğunca erken yaşlardan itibaren tanıştırmak.
Siz kendiniz üretiyorsunuz bu setleri.
Evet, kendimiz üretiyoruz.
Aynı zamanda sadece donanım yok. Bunun içerisinde yazılım,
Tabii. Yazılım, içerik, müfredat, eğitmen eğitimleri ve bunların da mümkün olduğunca 360 derece bireylere ve kurumlara sunulması var.
video eğitimler, materyaller var ve bunları öğretmenlerle paylaşıp, okullarla paylaşıp bir gelişim süreci sergiliyorsunuz.
Video eğitimler. Aynen. Evet, doğru.
Peki amacınız neydi burada? Robotik kodlama sürecini neden önemsiyorsunuz çocuklar için?
Evet. Süper. Kodlama ve robotik müthiş bir araç. Yani biz bu aracın erken yaşlardan itibaren okul öncesi sınıf öğretmenlerinin bu işi sahiplenmesi ve ilkokul seviyesinde anlatması, ortaokulda ve lisede tamamlayarak üniversiteye geldiklerinde aslında hem girişimciliğin önünü açmak ama sadece konu girişimcilik değil, aynı zamanda da istedikleri mesleği seçebilmelerinde erken yaşlardan itibaren öğrendikleri bu yeteneklerle beraber doğru karar vermelerini sağlamak istiyoruz. Bir de eğitim ve teknoloji aslında çok örtüşüyor ve eğitim de bildiğiniz üzere dijitalleşiyor. Bunu da mümkün olduğunca fiziksel dünya ile etkileşimli hale getirmek için robotik setlerini bir araç olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki amacımız mümkün olduğunca bunu bir bütün olarak ele almak.
Peki yapay zeka günümüzde çok popüler hale geldi.
Evet,
Yapay zekanın gelişimine etkisi veya yapay zekanın gelişiminin robotik kodlamaya etkisi nasıl oldu? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
evet.
Nasıl uyguluyorsunuz?
Bir bütün baktığımız zaman yapay zeka bizim işimizi kolaylaştıran yine bir araç baktığınız zaman. Burada da yapmak istediğimiz şey ben bu işi yapamam yok yerine denerim mi olgunlaştırmak. Bu anlamda da yapay zekayı etkileşimli olarak kullanıyoruz. Mesela örnek sınıf öğretmenleri bir proje yapmak istiyorlar. Belirli bir yere kadar bilgileri, tecrübeleri, zamanları var. Orada yapay zeka bizim imdadımıza yetişiyor ve öğretmenin yazdığı, daha sonrasında öğrencilere de öğrettiğinde öğrencilerin de yazdığı promptları bizim kartlarımızla beraber çalışabilir hale getiriyorlar. Bunun bir maketi var, yazılım tarafı var, yapay zeka desteği var. Yine Pinoo Studio editörünün içinde de yapay zeka araçları var baktığımız zaman. Bu şekilde de çocuklar küçük yaşlardan itibaren kaynak bulamıyorum, İşte bana bununla ilgili doğru bilgiyi kim verebilir gibi konularda Yardımcı olması açısından görüyoruz yapay zekanın önemini. Ve aslında baktığımız zaman işte bir sürü meslek değişecek, bir sürü meslek farklılaşacak ve yok olacak deniyor. Ama normal şartlar altında değişmeyecek şeylerden bir tanesi yapay zeka. Yapay zeka değişimi yönlendiren olacak. Biz onu ne kadar kullanacağız, ne kadar üreteceğiz, ne kadar destekleyeceğiz? Yani çocuklarımızla ve öğretmenlerimizle beraber bu konuda beraber adımlar atıyor olmayı hedefliyoruz.
Yani yapay zeka bu süreci destekleyen bir araç olarak şu anda fonksiyonu var ama aslında bir taraftan da yapay zekanın kullanımını ve üretimini destekleyen de bir araç.
Destekleyen bir araç. Evet, kesinlikle.
Yani bir döngüyü oluşturuyor aslında, değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Kesinlikle.
Yani yapay zekanın temelinde verimli kullanmak için en önemli becerilerden bir tanesi algoritmik farkındalık.
Evet.
Bunu ifade ediyorum ben sık sık.
Evet. Kesinlikle.
Algoritmik farkındalık ne demek? İşte algoritmalar nasıl çalışıyor? Hangi verileri kullanıyorlar? Bunların güvenilirlikleri nedir? İşte sosyal, ahlaki, etik sorumlulukları neler?
Bravo.
Bu soruları sorabilme becerisini kazanmak ve cevap verebilmek aslında.
Kazanmak. Tabii. Tabii.
Bu da kitaptan okunup öğrenilebilecek bir beceri değil.
Tabii.
Dolayısıyla yaparak ve uygulama yaparak bunu öğrenmesi gerekiyor.
Uygulama yapması gerekiyor. Evet.
Çocuğu da sonuçta çok büyük mühendislik alanlarında getirmek, götürmek, bunları çocuk alanlarında yapmak, yani çocuk seviyesinde yapmak çok mümkün değil.
Tabii. Kesinlikle.
Dolayısıyla hani sınıfa bu teknolojileri getirerek, işte donanımsal ve yazılımsal teknolojileri getirerek yapay zekayı da bir taraftan besliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle de bir faktörü var.
Kesinlikle.
Siz öğretmen adaylarını da çok önemsiyorsunuz.
Evet.
Bizle de beraber oldunuz.
Evet.
Öğretmen adayı arkadaşlarımızla beraber de güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Bir atölye yaptık. Neden peki öğretmen adayları burada ön plana çıkıyor sizin için?
Çocuklara ulaşmak açısından aslında öğretmen adaylarının içinde de en önemli öncelikle sınıf öğretmenleri. Çünkü ya size yaptığımız şey aslında Türkiye'de belki bir ilkti. Sebebi biz bütün sınıf öğretmenlerinin algoritmayı, kodlamayı öğrenmelerini ve çocuklara da etkileşimli ve daha sık frekansta öğretebilmelerini istiyoruz. Çünkü çocuklara sınıf öğretmenleri bu işi öğretmediği sürece, biliyorsunuz devlette, devlet okullarında, ilkokulda maalesef bilgisayar öğretmenimiz yok. Olsa dahi bir sınıf öğretmenin çocukla iletişimi bilgisayar öğretmeninden çok daha iyi olabiliyor. Ve aynı zamanda sınıf öğretmenimiz kendi branş derslerinin konularını da kodlamayla ilişkilendirip çocuğa anlattığında olay birbirini bütünlüyor ve gerçekten çocukta bir öğrenme gerçekleşmiş oluyor. Biz de bunu savunuyoruz. Ve diyoruz ki aslında burada madem kodlama ve robotik bir araç, hepimiz buna inanıyoruz. Bunu da sınıf öğretmenlerimizle beraber çocuğa en iyi şekilde aktaralım. Sonrasında çocuk öğrendiği bilgiyi ailesiyle beraber evde pekiştirsin.
Bu böyle bir süreç olarak devam ettiğinde ortaokula, liseye, üniversiteye geldiğinde ki bu süreç içinde birçok yarışmaya, festivale katılabiliyor, sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirebiliyor, kendini ifade edebiliyor ve aslında daha verimli ve keyifli geçen bir sürece tanıklık etmiş oluyoruz birlikte. Bu da sınıf öğretmeninden geçiyor.
Evet. Burada güzel ifade ettiniz. Ben çok aslında özelleştirmemiştim ama sınıf öğretmenliği önemli.
Hı hı. Evet, evet.
Ben kendim de sınıf öğretmenliğinde dersler veriyorum. Çok kritik bir noktada. Her noktada aslında çok önemli bir.
Tabii. Branş içinde keza çok önemli.
Evet, yani branşlar için, dersler için, teknoloji için, psikoloji için, yani pek çok alan için aslında çok kilit bir noktayı oluşturuyor sınıf öğretmeni.
Tabii tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü çok donanımlı yetişmeleri lazım.
Evet.
Ama zaman teknoloji çağı olduğu için, hatta yapay zeka çağı olduğu için bu alanda da ayrıca üzerinde durulması gerekiyor.
Evet. Evet.
Diğer alanlarda zaten hani bilinen bir önem olduğu için zaten bir gelenekten yetişme var.
Tabii.
Ama yapay zeka ve öğretim teknolojisi konusunda yeteri kadar herhalde bu işi tam kavrayamadık belki veya yeni yeni kavruyoruz diyebiliriz.
Hı hı.
O anlamda önemli. Öğretmen adayı süreci de daha aslında hizmet öncesinde bu becerileri kazanırsa hizmete başladığında herhangi bir hizmete için eğitim almadan aslında bunu gerçekleştirebilmiş olacak.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Aksi halde hem hizmetini yaparken hem eğitim alması pek çok açıdan zor oluyor öğretmenler için.
Kesinlikle.
Ben de kendim öğretmenlikte yaptım. Köylerde çalışıyorlar, kasabalarda çalışıyorlar veya zaman açısından çok mümkün olmuyor. İnsan kaynağı onları eğitecek insanlar bulunamıyor. Dolayısıyla bunu üniversitede yapmak çok anlamlı aslında diye düşünüyorum.
En güzeli.
Siz de bu konuda bize destek verdiniz.
Tabii tabii.
Teşekkür ediyorum.
Vizyonunuzu çok benimsiyoruz. Örtüşüyor tamamen. Biz de bu anlamda gerçekten öğretmenlerimizi elimizden geldiğince ilgi alanlarımıza, çalışma konularımıza desteklemek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son bir soru. Biraz farklı bir soru olacak. Biraz felsefik boyutu da var aslında bu işin.
Hı hı, hı hı.
Robotlar olduğu için özellikle robot konusunu önemsiyorum.
Evet.
Çünkü sadece yazılımla olmuyor iş. Yazılımda evet yapay zeka pek çok şeyi yapabiliyor, düşünebiliyor, karar verebiliyor, bir şeyler dijital anlamda ortaya koyabiliyor ama insan bir noktada şunu söyleyebiliyor. Yani sonuçta ben fiziksel bir yapayım ve benim bir gücüm var.
Hı hı.
Yazılım bunu yapamaz.
Hı hı.
Ben ondan üstüm ama robotlar artık çok gelişti.
Hı hı.
Çok uzun yıllardır fabrikalarda kullanılmaya başlarken şimdi evlere geldi robot süpürgelerle.
Tabii.
Eskiden aslında mutfak robotları vardı ama çok robot sayılmaz.
Evet.
Şimdi süpürgelerle veya işte başka cihazlarla evlere girdi.
Kesinlikle.
Daha ötesini görmeye başladık. İnsansı robotlar. İşte Tesla bunu dünyaya duyurdu ama Çin'de de çok ciddi çalışmalar var.
On yıllardır olan çalışmalar aslında artık seri imalat noktasına geldi. Yani şöyle de bir şey var. Bir taraftan insanlar robotlaşırken teknolojiyle beraber biz robotları da insanlaştırıyoruz.
<laughs>
Yani nasıl bir paradoks bu? Bunun üzerine hiçbir yorumunuz olur mu?
Evet, bravo. Yani çok detay bir konu ve önemsenmesi gereken bir konu. Biliyorsunuz robot hakları da konuşuluyor bir yandan, felsefi anlamda. Burada diyebileceğimiz şey aslında insan ve robot birbirini tamamlayan, kolaylaştıran şeyler. İş hayatında da yardımcı robotlar insan gücünü çok fazla destekliyor.
Evet.
Bu anlamda da robot mu insan mı, bence ikisi beraber de yürüyebilecek gibi düşünüyorum. Çünkü biz de kendimizi ne yapacağız? Bu sefer farklı arayışlara devam ederek geliştireceğiz. Tam bir cevabı bence şu anda yok. Ama gerçekten bence birçok kimse de yok ve herkes bunu zamanla görecek. Tabii teoriler vardır, var.
Evet. Aslında bunun zaten tam bir cevabı yok ama insanların kafasında biraz soru işareti oluşturmak için de bu soruyu soruyorum.
Evet, tabii. Doğru doğru, kesinlikle.
Dediğiniz çok doğru. Artık insan robot bir araya da gelecek, o tarz çalışmalar da var.
Tabii,
İşin çünkü nörobilim kısmı var.
tabii.
Doğal zeka, yani beyinle işte makinaların, robotların bir araya gelip çalışabileceği, yazılımların çalışabileceği, karşılıklı bir etkileşime girebileceği arayışlar on yıllardır var aslında.
Hı hı, hı hı.
Onlar da artık böyle bilinir ve duyulur hale geldi. İşte gene Elon Musk'ın Neuralink projesi.
Evet,
Ben bunu sık sık ifade ediyorum.
evet, evet.
Artık hastalarda denenmeye başladı, insanlarda.
Başladı. Başarılı sonuçlar da alınıyor.
Yani 4-5 yıl öncesinde hayvanlardayken şimdi artık insanlar.
Tabii.
Bakalım gelecek nasıl olacak bilmiyoruz ama bunlar düşünülmesi, bence tartışılması gereken konular ama bunları bilip tartışmak için de işte şuradan başlamamız gerekiyor.
Aynen. Kesinlikle. Evet.
Yani emeklemeden yürümek maalesef mümkün olmuyor.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim desteğiniz için.
Tekrar bekliyoruz yayınlarımıza da.
Çok teşekkür ederiz her zaman.
Arkadaşlar Pinoo Robotics'in linklerini de bırakacağım aşağıya. Orada videolar ve işte kanallarında da pek çok hem eğitim hem bilgilendirme eğitimleri var, videoları var. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.